Selamun aleyküm sevgili dostlar. Arılığa doğru gidiyorum. Arılığa doğru. Etraf şu vaziyette. Hani size diyorum ya, arılığımız en yakın araç geçimine bir buçuk kilometre uzakta, şehir merkezine de on beş kilometre uzakta ve yine diyorum o bir buçuk kilometre uzaktaki yoldan da saatte on tane araba geçmez. İşte o ıssız yol bu yol. Etraf böyle. Bu coğrafyaya sahip çıkmak lazım. Bu coğrafya bizim çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği. Bu coğrafyanın ciddi parselleri yurt dışından gelmişlere satılmış maalesef. Yahu hani biz bir karış toprağımızı vermezdik? Hani bir, bir karış toprak için can verirdik? Parsel parsel toprak satılıyor. Bunu ne yapacağız? Çanakkale'deki dedelerimizin kemikleri sızlıyordur inanın. İnanın kemikleri sızlıyordur. Bakın buralar Kırklareli'nin kıraç tarafları. Kırklareli'nde de şehirleşmeyi yine ekilebilir araziye doğru yapıyorlar. Ha o bak Kırklareli'nin Yunanistan'a doğru olan tarafları otobana olan taraflarından daha kıraç. Ve kaya üstü buralar. Şehirleşme niye bu tarafa olmaz da o tarafa? Ha? Bunun adı ihanet değil de nedir anlamıyorum mesela. Yine sinirlenmeyeyim diyorum güzel doğada ama maalesef sinirleniyorum. Ve bu yolda devam ediyorum. Şimdi arılarda devam edeceğiz. Selamet ile. Evet dostlar. Yoldan şimdi girdim. Ee, hava da açık. Şimdi bu ormandan şöyle kıvrıla kıvrıla şu bölgeye, yani şu bölge tarafına doğru bir buçuk kilometre içeriye gireceğim.
Ama görüyorsunuz e, vadi olduğu gibi ormanlık alan. O bölgelerde köy sayısı da az. Tabii köy sayısı az derken şöyle aralarda köyler var ama mesela şu antenleri görüyorsunuz. Daha alabilecek mi? En fazla bu kadar. Antenin hafif sol tarafında orman işlerinin gözetleme kulesi var. Onun daha öbür tarafı işte Yörükbayır Köyü. Yörükbayır Köyü'nden de Emin Gülsen kardeşimi takip etmeyi unutmayın. O da küçükbaş hayvancılık yapıyor. Ee, bir fenomen olma yolunda. Ee, burası da şöyle baktığımızda olduğu gibi olduğu gibi şey. Ee, suyu görüyorsunuz. Baraj göleti. Şu an ben nerede gözlerim kamaşıyor güneşten. Ama benim kamera almıyor. Şu iz düşümünde şey ta oraya kadar görünüyor. Ee, Lüleburgaz'a bağlı bu santralin bacaları var. İki tane büyük baca. Doğalgazdan elektrik üretiyor herhalde. Çok da bilgim yok o konuda. Atmış olmayayım ama öyle tahmin ediyorum. İşte bu orman. Yani bu orman, bu ormanı şöyle de döndüğümde tabii ormanın bu tarafı da orman ama o taraf daha şey kaldı. Yani tepeler yüksek olduğu için bu tarafları çok fazla alamıyorum. Ama şu ağacın kerterizine bakarsanız ağacın bittiği yerde barajın ne kadar büyük, baraj göletinin ne kadar büyük olduğunu idrak edebilirsiniz. Bu tarafla bu taraf arasında kilometrelerce. Tekrar görüşmek üzere. Çiçeklerimizi görüyorsunuz. Arılar böyle böyle çiçeklerden topluyor. Bir başka düzlükten, bir başka açıdan daha arkaları görebilmeniz için bakın uzak köylerin ağılları. Ama epey bir uzak o köyler buraya. Ben yakınlaştırmama rağmen öyle bakın uzaklık. Yani burada uzaklık mefhumunu ben tabii şey yapamıyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Direkt otobanı düşünsek yirmi altı kilometre Kırklareli merkezden on beşte on beşte benim buraya olsa yirmi altı yirmi beşte otuz kırk kilometre. Yani ufuk çizgisindeki olan yerler aşağı yukarı kırk kilometrelik alan sevgili dostlar. Şu anki kerteriz bakış açımda. Buradakiler daha yakın tabi. Mesela evet bakın burada kuleler var. Dediğim gibi onlar öbür tarafı Yörükbayır Köyü. O kulelerin hemen e, yine ötesi işte yüz metre ötesinde Dereköy'e giden e, yol var. Yine Kırklareli merkezden Dereköy'e gidiyor. Bu açı farklı bir açı. Sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar. Arılığa geldik. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Şimdi dostlar içeriye geçeyim de bir bakayım. Daha yoldayım. Arılığın kenarında. Bir içeri geçip bir kolaçan edeyim bakayım. Aha. Zibidiler geliyor bakın. Zibidiler geliyor. Bak, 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 bak kimler geliyor. Bak, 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 bak. Oğlum bende yok. Vermişler, sordum bir şey götüreyim mi diye, verdik dediler. Hadi bakalım, içeride görüşürüz. Evet. Selamun aleyküm. Şimdi alıyoruz. Kolay gelsin.
Ha.
Bakım devam ediyor diyorsun.
Evet.
Maşallah. Ne yapıyor? Meme mi vermiş orada?
Yok. Bunlar erkek arı gözü, taraklayacağım bunları.
Ha.
Yerlerine bal koysun bunlar. Sıkıntı.
Yani beleşçi.
Ya hem öyle hem bunları aynı zamanda varroa mücadelesi yapıyorum. Bunlar da varroa arı biti olur.
Ha. Ha bunlar bir nevi mıknatıs gö- yani Allah doğada kendi şeyini yapıyor. Bir nevi mıknatıs görevi görüyor. Arı bitini kendine mi çekiyor bunlar?
Yok, e, varroa bu erkek arı gözlerine yumurta bırakıyor daha çok.
Ha.
Bunlar e, şimdi erkek arı yirmi altı günde çıkıyor, tamam mı?
Tamam.
İşçi arı yirmi bir günde çıkıyor.
Tamam.
E, Varroa da ana arı da on beş günde çıktı işte, on beş on altı günde. Varroa kendi yavru yumurtadan varroa çıkana kadar erkek arı gözü uygun süresi bakımından.
Süre olarak.
O da onu kullanıyor çoğunlukla.
Şimdi sen bunları bertaraf edince içinde de varsa zaten olanlar, ha.
Ee, e, olanları atıyorum zaten, görüyorum ben. Ben görüyorum, şey yapıyorum. Bak şimdi şunlar işçi arılar. Bunlar e, birkaç gün içinde zaten buraya çıkmış, çıkan yere balı koymuş.
Tamam. Tamam.
Ama erkek arılar daha bir hafta on gün çıkamaz.
Tamam.
Çıkmayacağı için oraları hem bal koyumunu engelleyecek hem de e, varroa oradan çıkacak, öbür arının sırtına binecek.
Hem de varroa riski var. Varsa öbürü.
Ben tarakladığım zaman orada ne kadar varroa varsa onu da dışarı atmış oluyorum.
Evet. Tamam. Bu hayatını da idame ettiremediği için ölecek yani.
Tabi tabi dışarıda tam olgunlaşmadığı için dışarıda şey yapacak o.
Dışarıda. Tamam.
Evet. Şimdi bu zaten bu çerçeve onuncu çerçeveyi böyle yapıyorum. Diğerlerinde bal doldurmuş bak, mühürlemiş.
Maş.
Bunda aşağı yukarı bak e, işçi arı e, erkek arıyı dışarı atıyor.
Maşallah.
Lüzumsuz yani, gereksiz.
Beleşçi.
Hayır gereksiz.
Şu anda.
Ya ölüdür ya da gereksiz aldı, atacak onu, şey yapacak.
Heh. Heh.
Ee, dışarıdan çok bal geldiği sürece sıkıntı yapmazlar. Pek uğraşmaz ama bal gelimi azaldığı zaman mesela bu, bu sandıkta şimdi <clears throat> maşallah var. otuz kiloya yakın bal mühürlemeye başlamış. Bu şimdi e, şey diğer arıcılarda olsa bunu süzerdi.
Allah bereketini arttırsın.
Bu o o bir de en başta en baştaki de ana bağırıyor. Oğul verecek en baştakisi. Yeni ana çıkmış bağırıyor. Bir de şu üç katlı da yeni ana çıkmış bağırıyor dünden beri.
Ha, geçen gün onu çekmiştik.
Ee,
Ee, fazlaca çalışıyor diye.
he işte o oğul verecek ama oğul verme ihtimali var onun.
Ucunda hareket var diye. He.
Oğul verecek. Şunu şey yapayım da. Bunlar burada üstüne gitti. Öbür türlü karınları tok olduğuna şu an istemiyorlar atmayınca yere. Bunu düzenlemem lazım mesela. Bunun için uğraşıyorum bu sıcakta. Yani arıcılıkta keyif şey yok.
Çalışmazsan hiçbir şey yok.
Kaçırmayacaksın zamanı.
Evet.
Zamana karşı yarışacaksın. Bak mesela bunlara ee, şunu şuradan almam lazım.
Niye? Çalışılmamış, boş.
Ham petek, bunu daha kabartma şey yapmamış, kabartılı olanları doldurursa bunu da kabartmaya gelir.
Kabartmamış. Evet.
Ama bak mesela buna bal koymaya başlamış.
Başlamış.
Buna bal koyuyor. Şimdi bunları yan yana getireyim ki o aradakini en sona atacağım.
Maşallah. Maşallah.
Bunları doldurduktan sonra ona gelecek. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi, bir de bu yedi tanesine bal koyuyor.
Çalışmış yani.
Bal koymaya başlamış tabii, bu bal koyuyor. İyi. Bu, bu kasayı inşallah
Ona da göbekten şey yapmış ama şey ha.
buna mı? E bunu, bu, bu da kabartılmış her şey.
Aha.
Buna da koyar.
Kabartılmış yani. Aha.
Buna da koyacak.
Kabartılmış. Aha, koyacak.
Gelecek. Buna gelecek aradaki şey.
Kabartmış yani.
Bu ham pete en kenara alacağım burayı şimdi. Burada sıkıştım. Sonra bir içe alıp bunu kabarttıracağım. Şimdilik burada dursun burayı. Dalak örmesinler, şey yapmasınlar.
Çünkü dalak dediğimiz şey kendisi bu sefer fazladan çalışıyor, örüyor.
Kendi petek örüyor orayı. Boş yeri petek örüp tabii o da boşa şey yapmış oluyor.
O da yoruyor. Petek içinde yoruyor. Enerjisini harcamış oluyor.
Ee, bu tamam, bu da bir haftada onu.
Bizim naylonumuz kalmadı mı?
Var naylonu yapmadım bu sene.
Ha.
Daha doğrusu elimde fırsat bulamadım. Bak defterimde, notlarımda bakarsan birinci sırada naylon kesilip konacak. Mart'tan beri naylona sırayı getiremedim. Naylon çadırda. Bu çok zayıftı, bunu oynaya oynaya arı yaptım. on çerçeveye geldi.
E maşallah.
Ee, sağlam.
Geniş de, geniş de yapmış bak şeyi.
Evet, tabii sağlam bir arı olacak bu şimdi.
Yani iyi maşallah.
Bunu on gün sonra bir göreceğim. Bunu şey yapacak. Çıkmaz dedi, ben bunu pamuklara sarar gibi beze sardım da diye uğraştım.
Eyvallah.
Sardım. E şuna şuna. on dokuz numara.
Ha, bunu mu çalışacağız?
on dokuz numaraya bakayım. Evet. on dokuz numaramda ee, bir, iki, üç, dört mühürlemiş.
Maşallah.
Ee, bir, iki, üç, dört, beşini de dolduruyor. Demek ki yarıyı geçmiş bu.
İyi maşallah. Evet. Bu pazar günkü yağmurlar buraya değdi, faydası oldu inşallah.
Bak ya, ya o yağmurlar yağmasaydı Karaçalı balı biraz daha fazla alırdık. Ama arkasından tirfili diğer şeyler bal, e, normal çiçek balında sıkıntı olabilirdi. O şey yağmurların tabii genel anlamda faydası oldu.
Karaçalı diyoruz ama adı Karaçalı ama çiçekleri sapsarı.
Sapsarı geçiyor, o da geçiyor da ama bayağı arılara faydası oldu.
Değil mi? Geçiyor zamanı. Faydası oluyor.
Bu çok zayıftı. Bu da çıkmış yukarı artık bundan sonra başlamış temizliğe çalışmaya buralarda. Böyle dursun bakalım. on bir numaramız. Uğraştırdı beni yapıyor. Geçen sene varmış. Ben bunu başlangıçta ne yapıyorum?
Buranın maşallah erkekleri bayağı iri bak diğerlerine göre.
<laughs> Maşallah bu fazla bal yemişler namuslu.
Yani evet, kötü fazla bak. <laughs> Yani doğru.
<laughs> İyi bakım görmüşler.
Bunlar hazırcı olduğu için aleyhte. Aleyhte çalışıyorlar değil mi?
Ee, iyi, iyi bakım, iyi bakım görmüşler.
Aleyhimize çalışıyorlar. İyi bakım görmüşler.
Ee, şimdi bu pek o kadar kuvvetli değildi ama
Bunda da bayağı erkek şeyi var.
şey, bunlar bozuk çerçeveyi alttan yukarı alıyorum sonra taraklarım diye.
Gözü var. Ha.
Bir tek burada bunlar var, başka yok. Normal değil. Şimdi
Hazırcı. Ee, hani bilgisi olmayan arkadaşlar için, gerçi internette her şeyin bilgisi var artık ama sonuç itibariyle erkek arı bal yapmıyor değil mi?
var ama yalan yanlış Zeki yapmıyor. Erkek arı şimdi hazırı yiyor.
Hazır.
Ondan sonra öğlenden sonra bu saatte o dışarı kusanlar susamışlar, suya gidecekler.
Tamam.
Su içecek, gene bu sandığa girecek. Ee, sadece bir e, oğul verdiği zaman e, genç ana arıyla çiftleşmez.
Bak dur şunu alayım. Şimdi bu dışarı atılan bir erkek değil mi?
Ay, evet, o ölü onu atacak dışarı.
Bak. Onu alacak, atacak, kaldıracak.
Kaldıracak. Bak şimdi kaldıracak. Kalkamıyor ki.
E ağır çünkü şey ağır.
Helikopter gibi. Evet, içeri düştü. Bak içeride onu inat edecek, onu götürecek, imkanı yok, bırakmaz.
E, aha. Dışarı atacak.
Evet.
Erkek onun iki katı gibi olmuş bu kovanın erkekleri maşallah.
Evet, doğru. Hay.
Yine ben maşallah diyeyim de <laughs> onlar hazır.
Ha, bak bak gene çıkardı.
Bak yine ha yine çıkardı.
İçeride çıkarır. Hop, ağır geldi.
Ya işte böyle bir Rabbim nasıl bir çalışma şeyi veriyor.
<laughs> Şey bak ağır geldi ama. Yani bir de sonra rastgele yere atmaz. Sandığın önünü çöplemez yani. Sandığın önünü pisleyen benim. Onlar buralara uzağa götürür. <laughs> Abi götürür, uzağa götürür.
Ha alıyor bir de şey yapıyor. Götürüyor.
Sandık içinde asla da bırakmaz.
Kendi temizliğini kendisi yapıyor yani.
Tabii tabii tabii.
Ya Rabbim, Rabbim. Ya her şeyin en iyisini insana vermiş ama insan da işte ya hocam en günahkar bu yüzden. Kadir kıymet bilmediği için.
Şükretmiyoruz.
Şükretmiyoruz.
Ondan sonra e, kanaat etmiyoruz. Yeter demiyoruz. Bak şimdi bu hayvan bu balı aslında kendine yapıyor.
Evet. Evet.
Ve bu hayvana bu bal nereden toplarsa toplasın aldığı yerden dolayı haram değil. Tamam mı?
Evet.
Ama sen başkasının tarlasına marlasına girdiğinde sana haram.
Evet.
Buna değil. Dolayısıyla bu hayvan
Çünkü o hayvan orada tozlaşma da yapıyor.
e tabi faydası da var.
O vatandaşa da faydası var.
Fayda tabi var, olmaz mı? Ee, şimdi altta bozuk olan çerçeveleri böyle geçen hafta yukarı aldım. Şimdi onlardan işçi arılar çıktı. Sade kalanlar erkek arılar, onları taraklayarak bertaraf ediyorum onları.
Eyvallah.
Ondan sonra arı onu hemen tamirlemeye başlıyor. Hemen tamirleyip e, arı gözlerini temizleyip tamirliyor.
Senin bu bozduğun yerleri
Oraya hemen bal koyuyor.
tamirle. Tamam.
Çünkü yok yok çünkü arada ızgara var.
Ziyan etmiyor hiçbir şeyi yani.
Ana arı yukarı çıkıp yeniden burayı yumurta atamadığı için o boşalan yere zaten buradan yukarıdan başlar bal koyma.
Evet. O beyazlıklar larva mı?
Ha, onlar yavru erkek arı, larva. Onlar erkek arı olacaklar.
Tamam, ha, tamam.
Larva şöyle.
Şimdi sonlandırıyorum. Bir on üç on beş dakika falan oldu. Daha sonra çekim yaparız. Yoksa bu çekimde bitecek şeyimiz.
Çekim. Oğul çıksaydı oğul çekim.
Evet, İlhan Hoca şu an ne yapıyorsun?
Bu arı oğula niyetlenmişti. Oğul verecekti. Ana memesi vardı. Ana memesinden ana çıkmış mı? Onu kontrol ettim ama davranışlarıyla ses yok. Ana arı daha çıkmamış. Genç ana arı. Dolayısıyla oğul da vermemiş. Bir iki gün daha, birkaç gün daha oğul verme ihtimali yok bunun.
Ee, oğul verecek arı bal getirme işini yavaşlatır. Dolayısıyla bu bize zarar verir yani. Onun için dinliyorum. En baştaki sandık bağırıyor ana, şu bağırıyor. Şimdi ikisini dinleyeceğim. Hangisinin sesi duyuluyorsa onu sana da dinleteyim bakayım. Şu anda iki tane arı. Bir tane de şurada yaşlı ana var. üç dört günden beri top yapıyor. Önüne çıkmıyor işte hayvan. Ana arı uçamıyor diye mi? Izgarayı aldım aradan, gene de çıkmadı. Bağırıyor. Gel dinle.
Fa- farklı bir telaş sesi mi var içeride?
Yok. Tık kık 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 kık.
Ana arının sesi.
Ana arının sesi.
A, yeni.
Tık kık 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 kık.
Aa.
Tabii. Bunlar çıkmış durumda ana arı.
Tabii ben...
Kulağını yapıştır, bekle.
Dur bakayım yapıştırabilecek miyim? Vallahi ben tam yapıştıramadığım için.
Maskeyi al. Telefonu kapattın mı?
Yok, çekimde.
Keşke kapatsana, boşa çekme.
Yok, beni çekiyor.
Hı.
Evet. Evet, sanki bir ipe bir şey böyle hani şeylerimiz vardır ya bizim ip çekerken.
Kık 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 kık.
Gık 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 hakikaten yapıyor yani. Diğer şeylerin e, kanat çırpmaların çalışmaların dışında <laughs>
Pıtır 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 petek örmelerinden farklı bu.
evet. Bu hani ya da kanatları ile yere düşen, ters düşen sinekler var ya, cır cır cır, aynı onun gibi.
Hı. Hı, dur bakalım. Bu bir yandan kendisini sandığın hakimi olarak ilan edip kabul ettirmeye, bir yandan da eğer şey olursa gitmek için şey yapıyor.
Yani gücümü kullanıp ben kalırsam kalacağım.
Ya diğerlerini yakalayıp bulup öldürürse alabilir.
Heh.
Öldürürse kendi de gidebilir. Dolayısıyla bir bu bir de ee, o bağır, o bağırıyor. En baştaki bağırıyor. Şimdi burada iki tane zayıf var, onlara bakayım da ablan acıktı galiba, ona bak Zeki.
Üzüm. Asma. Maşallah o da vermeye.
Geçen sene onun üzümünü yedim.
Vallahi bu kadar erken gelmesin. As, e, üzüm çıktı mı kış geldi demektir. Biraz bekleyiversin.
Yok, o, olgunlaşana kadar e, yaz geçer canım.
Ha.
O bir de şey o, Karadeniz üzümü. Evet. Sen toparla canımı.
Biraz fazla çalışmak gerekiyor diyorsun.
Ya bunu zayıftı. Parlaması yeterli. Şu kendi geldi o sandığa girdi. Neyse o sırayı şey yapacağız. Buna da bakayım da geçeyim.
Hadi bakalım burada finishleyelim. Bu da sakin.
Sakin, bu çok zayıftı. Alta çalışmış. Altı fullemiş. Yukarı yeni çıkmaya başlamış.
Yeni çıkmaya başlamış.
Çıkar.
He.
Çıkar yukarı çıkar da şu anda
Aa, bir kızdı. Bir kızdı.
kızarsa düzenini bozuyorum.
Evet.
Sakinler ama.
Bir hemen kızgınlığını belli etti. O iyi maşallah, doldurmuş doldurmuş.
Çok iyi, ben bu beklediğimden tahmin ettiğim.
Çok iyi doldurmuş hem de. Bir, bir buçuk bir buçuk doldurmuş. Yani sarktırmış ha.
Şu en kenardakini alayım bakayım. Ona bir çerçeve ham petek koyayım. Onu da yukarı alayım. Yukarıda bunu doldururuz, bunu yukarıda mühürlesin artık.
Maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın. Ya şu kadarcık arı. Evet sevgili dostlar, bu kadarcık arı. Rabbim bu arıyı insanın emrine vermiş, insanın yaşamasına vermiş. Arı olmadığında herhalde dört sene sürmüyor değil mi insan nesli?
Öyle diyorlar yani bilim adamları.
Yani bilim adamları öyle diyor.
Biz bugüne kadar
Arı olmadığında tozlaşma olmayacak. Ee, yani verim düşecek.
verim düşecek.
Ee, verim düşünce açlık olacak. Açlık olduğunda insanlar birbirini önce, sonra da zaten nesil gidecek. Yani insanlık gidecek. Böyle bir şey.
Kıymetini bilmemiz lazım. Aslında her hayvanın ve her canlının kıymetini bilmemiz lazım. Selametle. Evet sevgili dostlar, eniştem çağırdı bakalım. Şimdi kör yılan dediğimiz e, aslında kertenkelegillerden ışık nasıl alacak? Gölgede. Bakın nerede tam? Tam kafa kafa bakın şeyin yanında.
Otun içinden bana bakıyor.
Otun, otun içinde şeyde, taşın yanında. Ama sandığın altından, arıların altından çıkan şeyi de görün. Bak kuyruğu.
Buyurun.
Bu arkadaşlar bakın, bu yılan değil. Bu yılan değil. Bu kertenkele. Bu doğaya faydalı. Faydalı hayvan. Bak ürküyor ayak sesimizden. Yılan gibi görünse de yılan değil. Nerede lan? Ben de alamıyorum şimdi. Heh. Dur. Şimdi ürkecek. Muhtemelen bir yere girecek ya da benim önümden kaçacak mı bakalım. Eniştem. Heh. Hop. Bakın hop, aradan gitti. Sıyrıldı gitti. Gördüğünüz gibi yılan değil. Ayaksız kertenkele.
Bak. <laughs> dört beş gündür o bu arı önünde kalabalık olan var ya.
Ha.
Oğul vermesi lazım. Ana çıkmadığı için veremiyor bir türlü oğul. Diğerleri de öyle. Bunlar da iyi de gerçi. Bunların niyeti yok ki o oğul verecek. Bir de o bağıran.
O dinlediğimiz mi?
Ya dinlediğimizle birlikte üç tane oğul verecek arı var işte.
Nereyi çekiyorum? Ha.
Biraz sonra daha da şey yapacak, o çıkacak dışarı arı.
Şimdi bunun içinde iki tane mi ana var?
Bunda tek ana var.
Tek ana var.
E, memeler, memelerdeki analar daha çıkmadığı için öbür arı hazır ama çıkması gereken ana çıkmadığına bekliyor.
Şimdi hangisi çıkacak? Yeni ana mı? Eski, e, eski ana çıkacak gidecek.
Eski ana çıkacak gidecek. Eski ana.
Burada bize artık ekmek yok deyip
Yerine yeni çıkan analar.
kalacak.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.